Merhabalar, ben İzmir AFAD Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde AFAD eğitmeni olarak görev yapmaktayım. İsmim Hakan Baydur. Bildiğiniz gibi sürekli afetlerle karşı karşıya kalmaktayız. Tarihte, geçmişte 1939 yılında Dikili ilçemizde bir deprem yaşandı ve maalesef hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Biz bu vesileyle hem deprem anını tekrar hatırlatmak hem de burada alacağımız tedbirler, doğru davranış şekilleri nelerdir? Bu konularla ilgili bir farkındalık oluşturmak amacıyla deprem simülasyon tırındayız ve halkımızı da bekliyoruz. Ben İzmir AFAD'da görevliyim. İsmim Hakan Baydur. Bugün burada deprem simülasyon tırındayız ve deprem anı ve sonrasındaki tahliye işlemiyle ilgili kısa bir tatbikat gerçekleştireceğiz. Tabii en çok üzerinde durduğumuz konu çök kapan tutun hareketi. Ancak bu hareketimizin sağlıklı, güvenli olabilmesi için de bizim önceden tedbirlerimizi almamız lazım. Mesela önceden tüm aile üyelerinin katılımıyla bir toplantı yapacağız. Bu aslında bilgilendirme toplantısı olacak. Bu toplantıda mesela evimizin içindeki riskler nelerdir? Bunları konuşacağız. Bir afetin ardından ikinci risk olan yangın, patlama gibi durumlara karşı elektrik, su, doğalgaz tesisatının yerlerini, bunları kapatmayı biliyor muyuz? Yine bir sarsıntı anında panik yapmamak, yanlış davranışlarda bulunmamak için zaman zaman bu çök kapan tutun ve tahliye tatbikatında kendimiz, ailemizce yapmamız lazım. Bunları ne şekilde, ne zaman yapacağımızı yine bu tatbikatta konuşacağız. Daha sağlıklı, güvenli hale gelecek. Bu hareketi yaparken de ne şekilde, nasıl yapacağız? Öncelikle ne yapıyoruz? Merdivenleri kullanmıyoruz. Sarsıntı bitinceye kadar merdivenleri kullanmıyoruz. Asansör, balkon, pencerelerden uzak duruyoruz. Ve koltuk gibi sağlam bir nesnenin yanında, burada sıralarımızın yanında bir elimizle demir tarafından, çünkü burası daha sağlam olduğu için bir elimizle demir tarafından tutuyoruz. Dengemizi sağlamak için dizleri yere koyuyoruz. Diğer elimizle de başımızı, ensemizi ne yapıyoruz? Bu şekilde o an uçuşan cisimlerden korumaya çalışıyoruz. Bir afete dirençli yapılarda oturmak. Bunun için de belli başlı bazı kriterler var. Mesela nedir? Zemin etüdü yapılmış olması lazım. Biz gittiğimiz birçok deprem görevlerinde, özellikle Hatay'da böyle zeminin sağlam olmadığı için, yumuşak zemine kurulu olduğu için ağır hasar almış veya yıkılmış daha yepyeni binalarla karşılaştık. Bu da zemin sağlamlığının nedenle önemli olduğunu bize bir kez daha sağlam tarafı burada demir tarafı, demir tarafından tutuyoruz. Diğer elimizde de başımızı, ensemizi bu şekilde koruyarak o an uçuşan cisimlerden koruyoruz ve hedef küçültmeye çalışıyoruz. Evet, kafadan baş ve enseyi koruyalım. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Sarsıntı bitinceye kadar bekliyoruz.
Gel. Şimdi ben sıra yapmıştım. Herkes sırasını biliyor. Rica edeceğim, geçebilir mi herkes sırasını?
Evet. Dizlerimiz yerde. Değil mi? Dizlerimiz yerde. Başımızı, ensemizi bir elimizde de tutunarak, başımızı, ensemizi bu şekilde koruyoruz. Evet. Tamam, teşekkür ederiz. Çok bundan başka dediğim gibi evimizin içindeki riskleri belirleyeceğiz. Mesela diyelim neler riskli olabilir? Camlar risklidir mesela. Şiddetli bir sarsıntıda bunların içeriye doğru patlama ihtimali var. O yüzden sürekli perdeyle kapalı tutulması lazım. Mesela burada yatağımız hemen camın kenarındaysa ne diyeceğiz? Bu yatağı buradan alalım, yerini değiştirelim diyeceğiz. Mesela dolaplar risklidir, değil mi? Sabitlenmemiş dolap olabilir veya duvara iyi sabitlenmemiş bir çerçeve olabilir. Bunları da güzelce sabitleyeceğiz. Yine evimizi tahliye ederken bizim çıkışımıza engel olabilecek eşyalar. Ama sen dinlemiyorsun bak. Panik yapmamak, yanlış davranışlarda bulunmamak için zaman zaman bu çök kapan tutun ve tahliye ile ilgili tatbikatları kendimiz de yapmamız lazım. Bunları ne şekilde, ne zaman yapacağımızı gene bu toplantıda konuşacağız. Yine bu toplantıda afet sonrasında buluşabileceğimiz güvenli noktalar neresi olacak gibi, yani afet öncesi ve sonrasına dair ne yapacağız? Bu toplantıda hareket tarzımızı belirleyeceğiz.